Merhaba arkadaşlar. Benimle minik bir vlog hoş geldiniz. Aşk, akşam vlogu ödev yapıyorum. İki sayfaydı. Bir sayfası kaldı. Yapacağım şu an. Biraz sessizlik olacak. Bitti arkadaşlar. Çantama koyacağım şimdi. Fasikülü. Bu arada dördüncü sınıfım. Not defterimi de koyacağım. Kalem kutumu bulamadım bir an. Çok korktum arkadaşlar. Bir sürü kalem dolu bu arada, buldum sonra. Tabii ki de onları da koyacağım. Bu kalem tıraşı ee, işte masama koyacağım. Çok tatlı oldu. Kitap okuyacağım. Adını yazarım şu kenara. altmış dört sayfa ve ben sadece bir sayfasını okudum. Neyse, bu vlog bu kadardı. Bye.